99 sonrasında depremle ilgili mücadelede kayıp veya eksik bir süreç var mı diye sorarsanız şu 5 yıllık süreçte birçok işte kayıp olduğu gibi depremle ilgili de maalesef herhangi bir icraat ortaya koyulmadığı için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu manada yaptığı işler Çalıştay'dan öteye geçemediği için bir kayıp zaten var. Bu kaybı hepimiz de çok iyi biliyoruz. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu manada bu konuya ilgi göstermemesine rağmen biz yine gelen vatandaşlarımızın her türlü talebini önemseyerek, gerek sanayicimizle ilgili talepleri, gerek vatandaşımızdan gelen talepleri önemseyerek İstanbul'un kentsel dönüşümü adına, deprem dönüşümü adına mücadelemizi yine kararlılıkla ortaya koyduk. Ve bu kapsamda bugüne kadar 800 bin bağımsız bölümün dönüşümünü gerçekleştirmiş ve sahada da 39 ilçede bir fiil 171 bin konutun yine şantiyesini başlatmış, bir kısmını teslim etmiş ve yeni şantiyeleri de başlatmış bir kişi olarak bunu ifade ediyorum. Diğer taraftan yarısı bizden kampanyasını seçimden önce açıkladığımızda yine bugünkü anlayış, bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi anlayışı, mevcut İBB yönetimi bu işlerin yapılamayacağını, bu işler yapılmaya kalkarsa eğer efendim 100 yılda yapılır gibi böyle tiye alan laflarla ifade etmişlerdi. Aslında aynı anlayış, hatırlayın 11 ilimizde deprem olmuştu. Biz 650 bin konutu yapacağımızı, efendim konutları bir yıl içerisinde teslim etmeye başlayacağımızı ifade ettiğimizde de o zaman şunu söylemişlerdi. Siz bunu 100 yılda yaparsınız. Ne oldu? Size soruyorum. Yani o gelinen süreçte bakın biz 3 ayda 180 bin konutun inşasını başlattık. 46 bin konut bundan 15 gün önce teslim edildi. Etap etap teslim edilmeye başlandı. Evlerinde insanlar mutlu oluyor ve artık güvenle, huzurla oturmaya başlıyorlar. Tavsiyem Ekrem Bey, depremzede ailelerimizin mutluluklarına ortak olsun ya. Yani bir de sevinmeyi bilsinler. Bak insanlarımız mutlu. 650 bin konut yapılmaması gibi talihsiz bir açıklama yaptı. Sizin de ifade ettiğiniz gibi. Yani bu açıklama kabul edilebilir bir açıklama değil değerli arkadaşlar. Yani şu an mevcut İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı deprem gerçeği olan, bu deprem gerçeğini bütün bilim insanlarının ifade ettiği, bütün bilim insanlarının altını çizerek söylediği bir yerde şu an İBB'yi yöneten Başkan 650 bin konut yapılmamalı diye talihsiz, bilgisiz bir açıklama yapıyor. Tabii dertleri İstanbul olmadığı için, İstanbul'un geleceği olmadığı için, İstanbul halkı olmadığı için kendisinden farklı bir açıklamada beklemiyoruz. Ama biz açıkladığımız projeleri, hedefleri inşallah kararlı bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. İstiyoruz ki başka canlarımız kaybolmasın. Başka ocaklara ateş düşmesin. En önemlisi bu. Yani bu samimiyetle biz çalışacağız. Bu samimiyetle inşallah projelerimizi gerçekleştiriyor olacağız. Aynı programda 50 bin canımızı yitirdiğimizi, 53 bin canımızı yitirdiğimizi, bir asırda 80 bin canımızı, toplamda 130 bin canımızı yitirdiğimizi ifade etmemize rağmen siz konuyu çarptırmak adına, işte aynı anlayış konuyu farklı gündemlere taşımak adına maalesef pişirip pişirip böyle önümüze koymaya çalışıyorsunuz. Bakın söylediğiniz 3 tane şey var bu süreçte. Efendim Kanal İstanbul yapılmamalı. Efendim depremde biz 53 bin kişi vefat etti dememize rağmen o vefat eden canlarımız üzerinden siyaset yapılmaya devam ediyor. Efendim daha fazla vefat edildi. Daha fazla vefat edilmesi sizi mutlu mu ediyor? Ya ben bunu soruyorum size. Yani bu nasıl bir anlayıştır? Değerli arkadaşlar, İstanbul'un gerçeğine odaklanalım, İstanbul'un sorunlarına odaklanalım, İstanbul'un meselelerine odaklanalım. Biz Kanal İstanbul'la ilgili gündemimizde İstanbul var, İstanbul'un sorunları var dediğimizde Kanal İstanbul'u yapacak mısınız? Arkadaş, İstanbul'un gündeminde ne varsa onu <laughs> yapacağız. Yani ne söylememizi bekliyorsunuz? Sizi anlayamıyorum ben. İnşallah bu söylediklerimizi de yayınlarsınız ki milletimiz doğru bilgileri elde eder. Değerli arkadaşlar, maalesef bizim yani hani biz demokratik bir yarış olsun istiyoruz. İstanbul'a ilişkin projeler, İstanbul'a ilişkin hedefler, hayaller yarışsın istiyoruz. Ancak mevcut İBB yönetimi tabii gündemi değiştirmek ve oradaki böyle şu an İstanbul'un bu heyecanını farklı gündemlere taşımak adına elinden gelen her şeyi yapıyor. Her ortamda hatırlayın, demokrasiden bahsediyorlar. İşte sevgi işaretleri yapıyorlar. Efendim hak, adalet, hukuk yürüyüşleri yapıyorlar bu anlayış. Şimdi bizim parasını verdiğimiz, bedelini ödediğimiz billboardlarımızı siz hangi adalete, hangi hukuka göre söküyorsunuz? Büyükşehir Belediyesi zabıtalarınızı gönderip bizim billboardumuzu hangi anlayışla indiriyorsunuz?
Siz ne yaparsanız yapın. Biz 31 Mart akşamı bunların hesabını sizden birer birer soracağız. Değerli arkadaşlar. Yani şimdi demokrasi demokrasi deyip bizim bedelini ödediğimiz billboard'un sökülmesini hangi hukuka, hangi adalete uygun görüyorlar? Ben de kendilerine sormak istiyorum. Nerede sizin demokrasi anlayışınız? Nerede sizin hukuk anlayışınız? Nerede sizin adalet anlayışınız? Biz sizin anlayışınızı çok iyi biliyoruz ama siz ne yaparsanız yapın o billboard'u da asacağız. İnşallah 31 Mart'ta İstanbullu kardeşlerimizle birlikte gereken cevabı da vereceğiz. Gizli değil, aleni bir ittifak var değerli arkadaşlar. İşte kent uzlaşısı adı altında maalesef yapmış oldukları ittifakları gizlemek için kılıf bulmaya çalışıyorlar. Yapılan bu ittifak değerli arkadaşlar, açık ve net söylüyorum, Kandil İttifakı'dır. Altını çizerek ifade ediyorum. Kandil'in talimatıyla kurulmuş bir ittifaktır. Ve ya bu anlayışı biz bugüne kadar hep gördük. Maalesef kapı arkasında, masa etrafında toplanıp, masanın etrafında kimlerin olduğunu çok iyi bildiğimiz kirli kirli ittifakları kurdular. Bu ülkenin birliğine, beraberliğine kastetmek için yapılması gereken tüm mücadeleyi yaptılar. Ama buna rağmen başarılı olamadılar. Yine olamayacaklar. Yine olamayacaklar. Bu kirli ittifakı milletimiz net bir şekilde görmektedir. Sandıkta da inşallah gereken cevabı verecektir. Biz mevcut başkan gibi söylediklerimizi inkar eden tarafta olmayacağız. Ne söz verdiysek, bugüne kadar biz bu sözleri tuttuk değerli arkadaşlar. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Aynemiz, karnemiz belli. Bugüne kadar her afet bölgesinde, her depremde, her selde milletimize ne söz verdiysek bu sözleri tuttuk. Bundan sonra da aynı anlayışla çalışacağız. Ve sözleri verip verilmediği sorulduğu zaman da ben öyle bir söz hatırlamıyorum gibi bir ifadede bulunmayacağız. Bulunmayacağız. Ve gençlerin istihdamı adına, İstanbul sanayisinin büyümesi adına, kadınların üretime katkı sağlaması adına da her türlü desteği veren tarafta olmaya devam edeceğiz.